En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Kim?
Zeki Müren.
Yani evet, Türk sanat müziğinden Zeki Müren'i dinlerim genellikle. Şeyden, halk müziğinden kulağa hoş gelen her şarkıyı dinlerim, türkü dinlerim.
Peki bize mırıldanır mısınız?
Yeteneğim yok ne yazık ki. Gitar ben çalmıyorum, çocuklarım çalıyor. Öyle. Yeteneğim olsa sizin için söylerdim.
Peki Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşbakanı kimdir?
Bir İsmet İnönü olması lazım yanlış bilmiyorsam. İsmet İnönü.
Türklerin kullandığı alfabeleri biliyor musunuz?
Yani Göktürk alfabesi var, Kiril alfabesi var. Onun haricinde şu Uygurların kullandığı Kiril yanlış bilmiyorsam. Şu an kullandığım Göktürk'ü söyledik değil mi? Kiril'i söyledik. Hatırladığım kadarıyla bunlar. Bu kadar var şu an.
Teşekkürler. Elektriğe gelen %38 zam için ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bittik. Her şey elektriğiyle. Yani yemek yapsan ondan, çamaşır yıkasan, bulaşık yıkasan. Elektrik olmadı mı hayat bitik zaten. Cebimizdeki telefona kadar elektriğine. Bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır eylesin. Bu böyle gitmez.
Yarın oynanacak Avusturya maçı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İnşallah biz kazanacak. Fark atmamız lazım en azından 3-0. Yani inanıyor biz o çocuklara.
Türklerin kullandığı alfabeleri biliyor musunuz?
Kiril alfabesi. Başka da aklıma gelmiyor ki.
Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
İsmet İnönü.
Elektriğe gelen %38 zam için ne düşünüyorsunuz?
Çok. Çok fazla. Gerçi ben elektrik parası eşim engelli olduğu için indirimli yatırıyorum. Tamam mı? Ama yani bir halk için çok. Çünkü zaten en çok kullanılan şeyler onlar.
Yarın oynanacak Avusturya maçı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben Atatürkçü bir insanım. Türkiye'mi çok seviyorum. Her zaman kazanmasını isterim.
Skor kaç kaç olur sizce? Skor.
Efendim?
Skor.
Skor kaç kaç olur? Maç kaç kaç biter?
Herhalde 2-1 biter.
Goller kimin olur sizce?
Onu bilemiyorum. O şansa bağlı bir şey. Çünkü ben pek fazla maçla ilgilenmiyorum. Zamanım yok yani.
Elektriğe gelen %38 zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Gereksiz buluyorum. Zaten ülkece zor durumdayız. Bir de bu gelen zamlardan dolayı daha da zor duruma düşüyoruz. Böyle.
Yarın oynanacak Avusturya-Türkiye maçı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başarılı olurlar inşallah. Türkiye'mize başarılar diliyorum.
Peki skor kaç kaç biter?
Umarım bizim için <laughs> hayırlı bir sonuçla bitmesini diliyorum. 4-2 mi?
Bitebilir.
Tamam, 4-2.
Kim gol atar sizce?
Türkiye <laughs> diyelim. Kim?
Bilmem.
Bilmiyoruz. <laughs>
Peki Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
İkinci Cumhurbaşkanı. Valla yorum yapmak istemiyorum bu konuda. Yeteri kadar şöyle söyleyeyim. Gelen iyi yönetilemiyoruz. Her iki taraftan da daha bu mesela dünkü olay söyleyeyim, Suriyeliler diyelim. Onlara çözüm bulamıyoruz. Dışarıdan göçe çözüm bulamıyoruz. Avrupa ülkeleri okumuş insanlar kabul ederken bizim ülkemize girişler çok serbest oluyor. Yani daha iyi yönetilmesi açısından daha iyi birinin gelmesini dilerim ama daha iyi birisi var mı diye soracak olursanız da yok.
Peki Türklerin kullandığı alfabeleri biliyor musunuz?
Biliyoruz. <laughs> Ona da yorum yapmayayım.
Elektriğe gelen %38 zam için ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Ben yurt dışında kalıyordum. Şu an buraya geldim. Bilmiyorum şu andaki ekonomi ne gibi, nasıl etkilenir, ne gibi bağlar. Tabii ki buradaki insanlar bayağı şikayetçi ama yani Avrupa'daki de buranın iki mislidir, öyle diyeyim. Yani orada yaşadım bir 30 yıl. Ama gördüğüm kadarıyla maşallah herkes çalışan da fazla kimseyi görmüyorum. Orada sabahın 4.30 dedim miydi herkes ayakta. Hani o kadar da kötü olmadığını düşünüyorum Türkiye'de her şeyin.
Bize 5 Türk devleti sayar mısınız?
Beş Türk devleti, Almanya, Hollanda, Türk devleti.
Türk devleti.
Türk devleti derken
Mesela Azerbaycan gibi.
Azerbaycan, başka da ne gibi bilmiyorum Türk devleti.
Peki. Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı. Kimdi ya? Vallahi henüz fazla televizyona bakmıyorum, açıkça daha söyleyeyim. Televizyondan hiçbir alakam olmadığını bakmıyorum televizyonlara fazla.
Peki. Türklerin kullandığı alfabeleri biliyor musunuz?
Alfabe, Atatürk'ün getirdiği alfabeyi kullanıyorlardır alfabe olarak.
38 zam için ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiç değil düşünmüyor ya. Bir yere olur mu ya? Böyle sıkıştıkça zam, sıkıştıkça zam. Hiç de iyi bulmuyorum yani. Uygun da değil. Bunların kafası nerede ben bilemiyorum ki ya. Anla diyorum bu öne röportajları da kimse de dinlemiyor. Hatta söylüyorum da ya ayıp yani ya. Bu yakışmayan bir olay yani. Elektrike yani dediğim. Her şeye zam geliyor. Elektrikten ziyade Dönüyor zam, kalkıyor zam, akşam zam. Yağmurdan çok zam yağıyor ya. Ha yağmur gene geldi, zam gene durmadı ya. <laughs> Vallahi bilemiyor ki. Biz mi kafaya yiyik insanlar mı? Ya bunlarda bir anormallik var ya. Sıkıştıkça bir şeyleri kırıyorlar, sıkıştıkça bir şeyleri döküyorlar. Elektriğiyle bitmiyor ki. Her şeye zam geliyor. Nasıl ulaşacak bir insan? Ve lakin yani demek istediğim bu adam nasıl alacak ona? Nasıl el uzatacak? 10 milyonundan geçinemiyor, edemiyor. Vallahi bize bir çare lazım yani. Niye de hırsızlık mı yapak, adam mı öldüre? Yani bu sorunumuzu anladı yok. Ve lakin kimse dinlemiyor ya. Bu duruma insanları düşürüyorlar, zor duruma. Ondan sonra da diyorlar ya kadına şiddet, çocuk ölmüş veya diyor şuraya soymuş. Lan içinizde adamı beklemiyorsunuz gibi. Adam çocuğu da öldürür, şeyi de öldürür. Bu adamın gelir kaynağı yok, bilmem bir şeysi yok, geçim sıkıntısı. Her insan yapar yani bunu. Buyur. Yok onu da yap.
Yarın oynanacak Avusturya-Türkiye maçı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hayırlısını vereceğim diye.
Rabbim ne şey arz ediyorsa ondan yanıyık yani. Cenab-ı Allah'ın Rabbime duacıyık yani. Yani arz ederim. Sizi de bunu önerdiğiniz için bu kamerayı bana teşekkür ederim.
Hangi kanal?
Saygılarımı duyarım. Vatanımıza da, milletimize de, futbolcularımıza da katiyen zarar geldiğini hiçbir zaman istemek.
Yani Afganlar Suriyeliler geçsin abi.
Kesinlikle.
Afganlar Suriyeliler geçsin abi.
Tamam.
Teşekkürler.